Hello Neighbor oynayacağız. Dur, giriş yapsın. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Ozan doğrudan nasıl yapılacağını öğrendim artık, rahat. Yani yedek kanalındaki telefona yaptım. Atılırsın yes. Çık be. Çık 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 sen git git git. Gider misin artık? Gider misin kardeşim? Evine gider misin? Evine gider misin? Evinde mi şu an? Ya üf. Hadi. İnşallah geri gelmez. O zaman bugün şey videosu at. E, üçüncü bölüm ya da ikinci bölüm. Hayır hayır. Ne var ya? Hayır hayır, gitme. Dans dans et. Bunu alalım şimdi. Alamıyorum. Al. He he. Düşme ya üf. Ne yapıyorsun, level beş gibi. Abi şunu burada alabilir miyiz acaba? Abi burada mı? Burada mı? Yok. Ya. Kendini anladık kardeşim. Niye böyle oluyor işte? Gir artık ya. Şunu iki dakika açak. Anladık kardeşim, anladık. Tamam anladık ya. Aç şunu. Aç şunu. Al şunu. Alır mısın kardeşim? Tamam. Tamam, artık işimiz kolaylaştı. İnşallah yakalamaz beni. Buna bir daha gireceğiz arkadaşlar. Beni kovalama. Yeter. Tamam.
Açıl. Ha, artık buna ihtiyacımız kalmadı arkadaşlar. Sadece bak, sadece bu bölüm bitireceğiz. Başka ben yani uğraşmam. Dans, dans, çıkalım. Ekbaydi diyen çocuk var ya. Burada mı? Bir dur ya. Abi gelsin bak, ben stresiz sok. Sen niye oradan gittin, oradan geldin?
Alo.
Dur bunu sinire sokak, dur sinir.
Alo.
Selam ki.
Lan oğlum nasıl bir telefon ya? Arıyorum boş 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 boş.
Onu atmayı unutma.
Dönemiyor. Dönemiyorum sana.
Git sen.
Ben de ne bileyim arıyorum tıs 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 deyip kapanıyor lan. Ama sana bir şey diyeyim mi?
Buraya çıkması zor işte ya.
Askerden bir kere gene o şekilde aramışlardı biliyor musun? He, öyle. Vallahi ne yapayım kardeşim? Ben kaç senedir aradım, deniyorum, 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 deniyorum.
Buraya çıkması aha.
Değil ki iki dakika peşine söyle.
Abi oradan düşersem çok sinirlerim bozulur ya. Atlarım atlarım atlarım.
Ya birkaç sene önce ama yani mecburen dönüyorum.
Ya üf ya. Evde olduğuna emin olalım.
Mecburen dönüyorum.
Ya da dışta.
İçeride duruyor. Ee, yani vallahi benim kızım kaldı. Bir iki üç ay arıyor.
Koyuyor lan.
Ondan sonra gece gece onu ara, bunu ara, ondan sonra onu onu ya. He ya sonra işte problemini yapmıştık. Diğer üniversitede de
Uyanmaz inşallah.
İşte yapalım. Sen nasılsın, iyi misin? Sağlık durumu falan nasıl?
Koş artık ya.
Hala hastayım lan.
Nerede? Hani?
Yani vallahi bizim telefon kalmamış ya. Doğru. Abi şimdi ya bir buçuk sene falan oluyor.
Bir çıkamadık ya.
Selam.
Ya.
Bu kaza yapmış ailesini kaybetmiş herhalde.
Zaten ne ihtiyaç vardı biliyor musun?
Bu şarkı çalmasa çok iyi olacak her şey.
Telefon sigorta altmış lira
Onları görüntüler mandalina. Kimlerdensin kimlerden?
Geçen
<laughs> Dans, dans et. Ben buna bir şey fırlatacağım. Fırlatasım geldi aga.
Orada insanlık vardı ya.
<laughs> Sen gelebileceksin ya. Sanki gelebileceksin. Sen ne? Sen sardın lan. Hayırdır hayırdır. Dur bir daha dur bir daha. Çıldırtak bunu. Yok mu? Av var.
Ama nasıl yapacağım?
Gitme gitme gitme. <laughs> Sen beni yakalama. Yeter.
Evet.
<laughs>
Numarayı da söyle bana.
Hadi git hadi hadi.
Dur.
Hadi paşam. Hadi paşam hadi.
Hatun! Az bak hele. Telefon çalıyor orada.
Hadi.
Bir numara söyleyeceğim. Yaz bana istersen. yedi yüz elli dört
Burada televizyon var doğru ya.
yedi
Ulan inşallah giderim ya.
yüz elli dört kanka.
Nasıl?
Numaraya gideceğim.
Bak şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musun?
Tamam.
Böyle yapıyorsunuz. Gel hadi.
İsim resim çıkmıyor mu?
Aa bak geldi. Bak anahtar.
Evet, tamam.
Burada.
Vakıf Bank'tan mı oluyor sadece?
Nerede? Bir Kazım Usta.
Allah!
Aa, bir dakika.
Param çıktı galiba zaten.
Yok, ne açıldı?
Tamam.
İçeriye bakıyorum.
Onun arabada istersen komple ayarı
Well, I am rather busy.
Aynen tamam.
Yok, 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 yok. Adamın kahveyi bıraktı.
Burada.
Adamın yaptığı kahveyi insanlık hayatı.
Atlayak işte.
Sürekli aldığım paralar Erman kardeşim, oğlum ben de sana kardeşim.
Nasıl da atladık ama buraya kadar gelemiyor bildiğim üzere.
Benim oraya bir şey
Neyin kafasına yaşıyorsun oğlum sen?
İstemiyorum lan ben dedim.
Dur şimdi anlayayım bunu.
Aşağı yukarı iki ay ara bu.
Git ya.
Her sene bak insan çalışmıyor da etmiyor.
Git sen.
Belki Mustafa bana bir şey istiyor. Mustafa bak değil mi? Lan çocuğa ne kadar dediysen yok abi benim bir şey ihtiyacım yok.
Git sen oğlum.
En sonunda zor zor dedim. Para istiyorum dedim ya. Lan ne olacak usta ya? Bu ustadan ne olur ya? Ayşe. Bir zahmet şöyle çocuğu gibi al kardeşim ya. Ne olursa olsun.
Çık.
Dedim
Bir kere de görme be.
eskiden yapmış olduğu iş var.
Oha nasıl fırlattı? Göremiyorum. Yat yat sen git yat ya. Yatma. Hayır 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 atma.
Ben söylüyorum sana.
Atma atma nerede? Yanlışlıkla attım. Nereye gitti ya? Ya. Nereye gitti? Arkadaşlar nereye gitmiş olabilir? En baştan oynayacağız. Neyse ben en baştan bitirip gelirim.
Numarayı kaydettin mi?
Çok sinirim bozuldu ya. Arkadaşlar ben ben bitirip arkadaşlar neyse sizle oynayalım.
He?
Öf ya öf.
Ne numara?
At artık. Evet. Kapıyı açıp açarım.
İslam Toptan yarın bizim bir şey biraz lafını sıktı.
Of nasıl attı atladım.
Bu da belki yarın gelir. Doğru mu Ayşe?
Üf ya öf.
Eğer komşular komşular dolaptan kenara koyuyorlar ya. O kapıya bak.
Ya ben onu nasıl attım ya?
Onu da alıp onunla beraber bak. Ondan önce her şey.
Ben onu nasıl atmayı becerdim Allah Allah.
Hayır hayır hayır. Yes. İşte.
Professor McFarland?
Nasıl gelecek?
Yes, what is it?
Gelebiliyor mu?
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Gelebiliyor mu?
I wonder if we could come in for a minute.
Gelemiyorsa gelemiyor.
Well, I am rather busy. Uh, now he's going to move like right along to McGregor. That's good to see you. Where's your station? I haven't gotten around to giving you a straight answer to that one in four months. So your clearance, you know already.
Al.
I'm exec of EcomCon.
Yarı sıfır. Oyun kafayı yedi ya.
ComCon? Yeah. Site-wide.
Alalım. Aldık.
Why do you... Professor McFarland? Yes, what is it?
Çık artık ya.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Sileceğim.
Well, I am rather busy. Now he's going to move like right along to McGregor.
Al. Alsana oğlum. Ya. Almıyor ya. İnşallah kapatmaz. Tamam. Böyle adam akıllı oynayacağım ben. Geri gelecek o. Gelecek. Biliyorum ben ev. Ben evdeyim ya. Üf. İster beni evdesin. Kapıdan çıkmaz. İnşallah. Düştüm sandım. Düştüm sandım.
Professor McFarland? Yes, what is it?
Neyse biz bu kapıyı açmıştık. Buradan gidelim.
From the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Evet geldi. Geldi. Artık. Ay böyle işimiz daha kolay. Şunu al. At. Bunu al. Al. Sonra. Tamam. Artık işimiz daha kolay. Nerede? Gelmeseydin. Sen git spor yap sporunu. Sen sporunu yapar mısın kardeşim? Git git spor yap orada. Spor yap spor. Nereye gidiyor ya bu? Bu nereye gidiyor ya? Bu nereye gidiyor aga? Bir dakika. Böyle şansımız var. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Bye.